Teknopark Ankara'dayız ve Teknopark Ankara'da bir firma. Efendim önce sizi tanıyalım, firmanızı tanıyalım. Ondan sonra insansız hava araçlarımız var burada.
Evet, Zyrone Dynamics 2018 yılında kurulan bir firma. Türkiye'de insansız hava aracı platformları üretmek üzere üretimine başlayan bir firmayız. Biz müşterilerimizin isterlerine göre hava aracı konfigüre edip bunları da satışını yapıyoruz. Burada gördüğünüz model bizim ZD300 modelimiz. Kargo taşımak üzere özelleşmiş bir model. 30 kilogramlık faydalı yükü kaldırıp 15 kilometre uzağa götürüp kargosunu bırakıp kalktığı noktaya geri dönüş yapabilen bir model. Üzerinde karıştırma gibi, aldatma gibi bazı sinyal bozucuların bulunduğu ortamlarda uçabilmesini sağlayan çeşitli aviyonik donanımları da mevcut. Bunların her birisi müşteri isterlerine göre takılabiliyor. Ürünlerimiz daha çok sivil kuruluşlar tarafından da kullanılabiliyor, askeri kurumlar tarafından da kullanılabiliyor. Bu arkada görmüş olduğunuz model Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından satın alınan ve geçtiğimiz Mayıs ayında teslimatları tamamlanan bir model. Burada gördüğünüz modelde şu an kargo kutusunun içerisinde medikal ürünler var. Özellikle medikal kargo taşımak üzerine aslında şu anda burada sergiliyoruz ürünümüzü. Bu kapsamda ürünlerimiz sivil tarafta altın aramaktan, maden aramaktan, kargo taşımaktan, askeri anlamda da eğer istenirse müşterinin istediği çeşitli faydalı yükleri takabilecek şekilde özelleştirilebiliyor.
Bu işlere özel kamera takılarak yapılıyor.
Tabii aynen öyle. Faydalı yük dediğimiz şey zaten drone'un kullanım amacını belirleyen şeydir. Bu bir kamera olabilir, bu bir kargo kutusu olabilir, yukarıdan bir şey bırakabileceğiniz bir vinç tarzında bir şey de olabilir. Kameralar da her üründe istenilenlere göre seçilerek entegre edilebiliyor.
Yani kargo dediğimiz zaman bireysel kullanımı çok yaygın değil. Şu anda bilinen kargo kullanımı değil.
Evet.
Ama özellikle savunma sanayinde de kullanılan, mühimmat taşıyabilen, sevk yapılabilen.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu anda zaten sektörümüzde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüzün koyduğu talimatlar doğrultusunda zaten dronlar herhangi bir nesneyi taşıyabiliyorlar veya uçabiliyorlar. Biz de bu kapsamda kargo taşıma üzerine ürünlerimizi üretiyoruz ve izin alabilen firmalarımıza satışını gerçekleştiriyoruz. Genellikle kargo taşıma işlemleri geniş alan içeren yerleşkelerde yerleşkenin bir ucundan diğer ucuna kargo, evrak gibi şeyler taşımak için şu an Türkiye'de kullanılabiliyor.
Ankara'da üretiyorsunuz. Teknopark Ankara'da.
Ankara'da, aynen Teknopark Ankara'da yerimiz var. Burada imalatını yapıyoruz. Tasarımı, üretimi tamamen kendi bünyemizde, yerli bir drone'dur.
medyaankara.com.